Hemen çökelim silahlarına.
Tarayıcı geldi.
Ne oldu lan bana? Ne attın? Bizim adam mı acaba?
Hayır. Değil, bana ateş ediyorlar. Gördüm adamı. Adam burada.
La amına koyduğumun botu.
Adam var.
İşaret at. Geliyorum, geliyorum. Ha amına koyayım, arkadan da şey geliyor. Boss geliyor, nasıl?
İki tane bomba yedim. Öldüm öleceğim, kaçıyorum.
Kaç.
Kaçtım.
İçeride de boss var. <laughs> Kendine de basabiliyordun diye biliyorum onu.
Basıyorum şu an.
Görev tamamlandı. Kim öldürdü? Bizimki öldü.
Mermi yiyorum ben hala. Bot mu emin değilim.
Nereden yiyor olabilir?
Gördüm adamı. Şuraya gelmiş.
Botmuş.
Cam ke- kenardan ateş ediyor. Koşuyor şu an.
Geliyor, geliyor, geldi.
O ne lan? Bir sürü drone geldi.
Bizim adam bir şeyler attı.
Bizim adam değil, düşman.
Düşman mı?
O taraftan geçiş yok. Mecbur kapıdan gelecekler diye düşünüyorum. Ne diyorsun?
Evet. Onun için ben de farklı bir yere mevzi almaya çalışıyorum.
Arkana dikkat et ama. Oradan görünürsün. Ş- Şurada delik var ya.
Tamam. Hızlı koşmayı bastım, gidiyorum.
Adam beni bıraktı gidiyor.
Buradayım la. Götü yiyen buyursun.
Tarayıcı geldi. Ben de geleyim mi yukarı? Takılayım mı burada?
Gel.
Geliyor. Üç kişi geliyor.
Ya da gelme. Hah, duy ayak seslerini, bana info ver.
Sen görüyor musun oradan? Okey, mantıklı.
Kapıya gelmediler daha. Uzat, uzatmadılar. Ya şey yapmadılar.
Bak. Şu an şurada.
Kafayı uzatmadılar.
Geliyor kapıya. Geldi.
Kimse yok hala.
İki ayak sesi duyuyor.
Düştü düşecek. Bomba attım adamlara.
İçinden geçtim.
Düştü biri. Birinin daha canı çok az.
Rushlıyor.
Şu dışarıda.
Asist var. Rushlamayayım.
Rushlama.
E sen niye geliyorsun?
Geliyorum. Başka açıdan bakacağım. Kenardan köşeden kafayı uzatırsa çakayım iki tane diyorum. Canı az vurdum. Sağda sağda. Çık vur. Geldim. Vurdum. Düşürdüm birini.
Bir de sniper var sanki.
Ağzıma sıçtı biri. Evet, uzaktan fena vurdum.
Benim de aynı. Benim de aynı. Adam lootlama yapıyor orada. Loot yapıyor şu an.
Peki orospu çocuğu.
Aha bomba geldi. Yara yedik.
Bomba geldi. Her yerimiz belli oldu ama. Hareket etme. Hareket edersen görüyor seni.
Etmiyorum. Ha, onu bilmiyordum. Güzel. Bende kit bitti.
Ne atayım sana?
Hiçbir şey. Ha, e, kırık kiti.
Sargı bezi lazım mı? Attım yere. Aldın mı?
Almaya çalışıyorum. Aldım.
Çıkıyorum götüm götüm.
Kendimi tedavi ediyorum. İstersen acele etme. Zaten ikisi düştü. Tek kaldı.
Evet.
Ben de bir tamir olayım o ara.
Doğru diyor.
Daha destekli gideriz. Bir parçamı tedavi ettim.
Bizim adamı sikiyor. Mermisi bitti mi? Mermisi bitmiş. Arkadaşını kaldırmış amına koyayım.
E bizim adam başındaydı ya. Sikik lootlayıp bırakmış mı adamı?
Bırakmış.
Amına kodumun oğlu.
Adamı kaldırmış ya.
Ya amına kodumun oğlu. Çok sinirlendim şu an.
Bekle buradan vuracağım amına koyayım ben onu. Asiktir yerim belli et.
Düştüm. Adam bayağı vurdum ama düştüm.
Harbi mi?
Bizim orospu çocuğu köşede de gitmiş. Yatıyor amına koyayım ya. Geldi öldürdü beni, kapıdan girdi.
Girdi mi?
Çok sinir oldum şuna. Siki vereceğim adamı.
<clears throat> Ee kaldık burada. Şöyle yapsam. Düşürdüm. Amına koydum çocuğu. Şimdi de öldü. Kaldırsana hadi gel.
Ya biz üçüncüye güvendik. Onu lootluyordu, yattı ya önüne. Hani adamı kaldırtmaz diye düşündüm. Adam geldi, kırmızı konteynerin arkasında düştü. Ben sana info vereyim bari. Düş, yani düştü diye gördüm.
Düştü mü?
Kırmızı konteynerin sol köşesinde hemen yerdeydi.
E öldü o zaman herkes.
Emin değilim. Kaçmış da olabilir, o yüzden dedim. Öldü ölecek kıvamında.
Kalk amına ya.
Bakıyorum. Tamam, düşmüş, ölmüş. Beni kaldırabiliyor mu?
İyi tamam. Şükür. Kaldırdım şu an. Bir saniyem var.
Okey. Allah razı olsun.
Siktir ettim ben şeyi.
İnşallah medkit vardır şurada.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
iki yüz otuz bin liralık sniper.
Aldın mı?
Direkt çöktüm. Direkt.
Bizimki de tüm paraları toplamış herhalde. Ben bir sik alamadım.
Ne oluyor amına koyayım?
Bizimki bir şeyler atıyor.
Gel burada da otuz iki bin liralık silah var.
Ya her siki şu aldı ya. İnşallah ölür mölür de çantasını lootlarız ama yok mu öyle bir seçenek?
Yanımızda gezdirirken öldürürüz.
Ananı avradını. Ben bu silahı özellikle bir yere sak götüme falan sokamaz mıyım çıkarmak için?
<laughs> Peki.
<laughs>
Aha. Adam geldi.
Ya yine mi amına?
Ben bir canlıyım. Ben direkt düşeceğim zaten.
Bottur bot. Senin yok mu kitin ya?
Yok amına koyayım. Hepsini harcadım ya.
Gelsene söylesene amına. Atıyorum yere al.
Kutulara bakıyorum. Kutularda bomboş. Mal gibi kaldım.
Al.
Ondan değil la.
Al.
Ameliyat kiti.
Al bundan al.
Ha. Al bunu götüne sok der gibi veriyorsun ama neyse.
Artan, artanı da bana ver ama her beş şeyi sana attım.
Bunlar bana yetmez ki. Bunlar benim benzin parama yetmez ama.
Ya ananı sikeyim ya. Kask yok hiçbir yerde, tertemizim ya.
Kaç para oldu çantan?
Aha. Çantam üç yüz on iki bin olmuş.
Benim yüz elli bin.
Siktir olup gitsem mi diyeceğim şimdi.
Hadi çıkalım. Haklısın. O kadar malzeme kaldık. Kaybetmeyelim. Hadi çıkalım.
Oğlum sniper çok iyiydi ya. Ay nasıl şok oldum. Nereye gidiyoruz? En yakın. Anasının gözü.
Hadi. Go go go. üç yüz bin oldun zaten.
<clears throat> Tamam. Ne bileyim hala beş on şeyindeyim, hesabını yapıyor.
Üçüncüyü ski vereceğim, az kaldı.
Farkındayım, aşırı sinirlendin.
Ya orospu çocuğu, ben düşmüşüm. Sen orada çantayı lootluyorsun. Lootladığın adamı bir zahmet kaldırtma. Gitmiş duvarın arkasına, yatmış oraya, kendine can basıyor. Sikik.
Ya bir yandan da bak yani, tamam.
He. İşaret at, hani bir kırmızı yap, bir şey yap.